Herkese selamlar gençler, ben Wilson. Bugün Gord videosu çekeceğiz. Sabahtan beri otuzuncu denemem neyse de. Artık ağzım yoruldu ama bir video çıkmıyor. Şurada yirmi üç tane video var. yirmi üçünden ikisi aynı videolar. Geri kalanı ise başka başka karakterler. Fanny'nin zaten ismi süper.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Geri çekil.
Zaten Gord eski, çok eski bir karakter olduğu için herkes biliyor.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Geri çekil. Ez ve geç. Geri çekil. Milyonlar doldu. Geri çekil.
Sanırım selam aşkolar. Hmm. Güzel. Şimdi birinci yetenek stun. İkinci yeteneği ise hasar. Bir çember içinde hasar veriyor. Üçüncüsü zaten ulti. Abi ee şimdi ne oldu? Şöyle bir Nana alacaktım aslında da sonra vazgeçtim, dedim Gord videosu yok. Zaten dolu video yok. Her gına geldi vallahi bak. Bu ne yapıyor? Ben hala hiç çözemedim bunu. Bak Nana'yı dürtüyor ha. Nana'yı dürtüyor acı. Bunu söylemek gerek. Hayret hadi.
İlk kan. Saldır.
Bir Fanny el mi atsa buraya? Çünkü öleceğim şimdi. Can gelsin. Devam edeceğim saldırı. Desteğe ihtiyacım. Geri çekil hadi. Esaretten sonra ya da boşver. Parlayan. Yakma çıkmış çoğu kişi de.
Geri çekil.
Gençler abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ay hadi hadi. Hmm.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildin.
Ucundan ya. Üf.
Düşman ikide iki attı.
Adam şu alev atışını atmaktan bıkmadı vallahi bak. Fanny de beni oturup izledi bildi. Dur. Okuyayım lan.
Öyle biri yok. Tamam. Markete şey yardıma gitti. Burada değil hayret. Ama base atmış ondan. Burada T F var mı? Yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi sen benden iyi laf oyna var ya.
Saldır!
Oynayamıyor da.
Bir düşmanı katlettin.
Ya, tamam.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi gidelim Nana uğraşalım yine. Birinci kilimizi aldık. Nana da her yere atmış lan bu tilkisini. Gelsin bakalım o tilkiyi.
Düşman katledildi.
Değmedi mi?
İki de iki. Düşman katledildi.
Hadi be.
Toplan.
Fanny küçük bir el atsa.
Toplan.
Fanny ne yapıyorsun be? Görmüyor musun lafı orada? Adam bekliyor senden kişi çalacak. üç, iki.
Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Toplan.
Yapacağınız bilek yok. Gatot ben orada değildim.
Takımın bir kule yıktı.
Olsam sana yardım edeceğim. Şu bana lazım ya.
Geri çekil.
Ne yapalım elimizde? Pençe atacak ya. Al al. Dedim ne oluyor bizden değil mi?
Saldır.
Seri katil. Bir düşmanı katlettin.
Bir çık be, bir çık be.
Seri katil.
Aldım. Ölmüş sayıyorum şu an Nana'yı çünkü öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir yalan yok. Usta o nasıl hasar? Usta. Dur yazayım. Nana.
Takımın bir kule yıktı.
Anlar. Tamamdır. Aldım çünkü o alev falan.
Geri çekil.
Son saniye kurtardım. Son saniye.
Kana susamış. Kana susamış.
Dua et. Vallahi ballı.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Nana çok ballı.
Düşman ikide iki attı.
Vallahi çok vurmuyor ki. Nana gidip geldi. Kimse yok. Hadi bir kere daha vur.
Takımın bir kule yıktı.
Helal. Aldık.
Geri çekil.
Aldığımıza göre devam. Şu an çok içten değilim. Gecenin kaçı bilmiyorum artık. O kadar oldu.
Geri çekil.
Bağıra bağıra konuşamıyorum.
Toplan.
Şuraya bir küçük bir tren gibi. Tamam.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Aşağı gidip bir el atalım.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Gato'dan birlikte oynasak var ya süper olur da.
İkide iki.
Yok olmuyor.
Kuleniz saldırı altında. Seri katil.
<laughs>
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar. Buraya kadar.
Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Lafıya gel. Bal şansı. Lafı ban. Bu ne lan? Bu ne? Seri katil atınca ölüm ikide bir. Bunu mu çıksam? Şöyle bir kafaya göre çıksın ya da bunu çık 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 çık. Bunu çık çık çık.
Kuleniz yıkıldı.
Çık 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 çık. Diğeri daha ucuz geliyor ya da bırak. Evet, hala buna.
Kuleniz saldırı altında.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi beyler, hadi beyler, hadi hanımlar.
Düşman katledildi.
Tamam. Şimdi sıraya onlarda.
Durdurulamıyor. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. İkide iki.
Helal olsun. Çok iyiydik.
Takımın bir kule yıktı.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Hadi. Hadi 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 beyler. Hadi hanımlar beyler. Bu eli alma ihtimalimiz yüksek.
Geri çekil. Toplan.
Ne yapıyoruz? Hoppa. Bitti.
Toplan.
Tekte. Manamız var. Şeyimiz var.
Geri çekil. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Cana gel ya.
Geri çekil.
Bu ne anasını satayım? Canlara gel.
Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Düşman üçte üç attı.
Tamam.
Kuleniz yıkıldı.
Lesley kastı. Lesley kastı. Kastı o artık. Vurur. Bozuldu. Erden kim anasını satayım ya.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Kafayı toplayın. Vallahi toplayın. Adam var. Yok.
Yani şuraya iteyim artık. Bir yapamadınız şunu ya.
Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Oto atıyorum bazı şeyleri artık. Hadi hadi hadi.
Kuleniz saldırı altında.
Lapu da kastı.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama fiziksel kasıyor. Lapu şey Fanny'e göre kasıyorsalar.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kendini aştı. Düşman ikide iki attı.
Evet. Çok güzel. Bir güzel nazar değdirdim kendime. Bu oyunda G G. Ciddiyim, çok iyi G G.
Düşman lordu katletti.
Her beğeni çok güzel bir Fanny olduğu için. Bak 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 bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Yapmaya çalıştım, yapamıyor hala ya.
Geri çekil.
beş dört üç iki.
Yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Hadi hadi.
Geri çekil.
Bir sik yapalım be.
Düşman aman vermiyor. Buraya kadar. Katledildin. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında.
Hasar yetmiyor çünkü baksana kaç kişi vuruyor, stunlıyor.
Kuleniz yıkıldı. Toplan. Düşman katledildi. Üstünüz saldırı altında. İki de iki. Geri çekil.
Geri çekil, atamıyorum ya. Üf. Alırsın sen. Alırsın. Alırsın. Tamam. Fanny sen git ormana ormana. Bir dakika, karşı hayda hayda Dailot'muş. Dailot. <laughs> Şunu anayı var ya, gıcık olmayan var mı ya?
Düşman katledildi.
Yok. Bu kadar gıcık bir hero. Bir kule var, onu da ben tutuyorum acı. Hadi hadi, hazır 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 hazır. Biz bunu yaparız biliyorum.
Geri çekil.
Nereye geri çekileceğim abi? Sesim gitti. <coughs> Hadi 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 hadi. Kare gibi konuşuyoruz.
Katledildin.
Oha!
Toplan. Saldır.
Oha.
Toplan.
Oha. Oha sadece oha.
Takım arkadaşın katledildi.
Gatotman olurken yapsam var ya onu.
Düşman katledildi.
Oyun bitirecek hareket o.
Üstünüz saldırı altında.
Oyunu bitirecek hareket o ya. Şu Lesley birisi dalsa var ya.
Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Şu Lesley. Olay Lesley ya. Lesley.
Geri çekil. Geri çekil.
Les var ya. Les, lesbian anasını satayım.
Düşman seri katile bağladı.
Ben artık tek yerim acı.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ölümsüz abi. Ölümsüz.
Buraya kadar. İkide iki. Üçte üç. Saldır. Kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Kana susamış.
Hadi. Sustum şu an, izliyorum. Vallahi bak. Tamam. Bizim şey açıldı. Iritel açıldı. Hadi. Şu an başka ne çıkabileceğim? Parlayan asa. Sesim çok çok kötü oldu lan. Akıllı asaya çıktım. Parlayan asaya çıkıyorum. Parlayan asaya çıktım çıkamam. Ne kaldı yere? Hiçbir şey. Bizimkiler Lord'a dalacak.
Düşman katledildi.
T F'ye giremedik.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takımın lordu katletti. Katledildi.
Ya içlerinden beni bulup öldürüyorlar ya. Ben de hiç canıma bakmıyorum.
Geri çekil. Durdurulamıyor. İkide iki.
Bir geri çekil.
Geri çekil.
Geri çekil Lord'dan. Lord'dan dalı. Bak. Iritel kasınca nasıl manyak atlıyor.
Bu ne hasar ama ya. Gord'da iyi hasar var bence bak. Şu an özelliklerden göstereyim. Çok iyi şu an. Ama birazcık da kötü. Şey M B S falan. yirmi beş saniye. yirmi olsa daha iyi. beş saniye <laughs> lafını yapıyorum şu an. Eski çarlar şu anlık iyi durumda. Daha iyi, daha iyi de yaparlar. Hep Gus oynuyorlar. Millet Gus oynamaktan bıkmadı be. Ben değişik çarlar göstermeye çalışıyorum.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
on sekiz saniye. on sekiz saniye sonra bir daha kafa atacağım.
Buraya kadar.
Hadi be. Tamam mı?
Düşman ikide iki
Şu Lesley var ya, Lesley. Lesley'i çıkarın, gerisini boş verin valla.
Düşman katledildi.
Ha. Şöyle, ah şöyle.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Abi büyücülerin maskarasıyım.
Takımın bir kule yıktı.
Bu ne ya? Alacağım lapıyı, vuracağım ağızdan ağzına da. Yok. Lap oynayasım yok şu an. <sighs> Şu an sesim zaten yoktur. Çok azdır bence. Sorun değil. Hadi. Şuraya vur Fanny. Hani bir kere vursa tamam. Çık. Kuleye vur çık abi, vur çık.
Geri çekil.
Stun da yemezsin abi, iki dakika kuleye. O minyonları ittireceğine kadar o kadar yolu gideceğin. Üf, neyse ne konuşuyorum ben.
Toplan.
Hadi tek atar bana bu. Şu an çok sekiyor, onu fark ettim. Burada zannetmem. Hasar şu an iyi. İyi iyi. Fe-, çok büyük değil. Fena da değil.
Geri çekil.
İyi.
Düşman katledildi.
Kötü de olabilirdi.
Takımın bir kule yıktı.
Devam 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 devam.
Düşman katledildi.
Şarjım da bitti anasını. Geliyorum T F. T F'ye geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
E ben siz T F mi yapıyorsunuz siz?
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Takım arkadaşın katledildi.
Devam. Kule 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 kule.
Takımın bir kule yıktı.
Ne yapıyor bu lapı? Kimdir bu yarak? Bu kadar basitti. Artık görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz.